Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomuzda eee, T altmış klavye modelli bir klavyemizin eee, aldığımızda ilk içinden çıkan Q R kodu eee, çalıştırdığınızda driver linkini göstermiyor size. Bu, bugünkü videomuzda driver linkini nasıl indirebileceğinizi göstereceğim size. Eee, açıklama linkinde verdiğim eee, şeyi indiriyorsunuz. Bir link var, bunu indiriyorsunuz. Eee, şimdi hemen kurulumuna geçelim. Gelen uyarıya e, evet diyoruz. Size bu çıkmayacak. Başka bir şey çıkacak. Siz yine de indirin. Orada da bir seçenek çıkıp yine de çalıştıracaksınız. Sonra bu kısım gelecek. Next diyorsunuz. Next diyorsunuz. Geçiyorsunuz böyle. Finish diyor. Direkt bitiriyoruz. Ee, şimdi e, şeyimizi açalım. Driver'ımızı açalım. Kurulmuş, kurulmamış mı? Ve Ziyoulang'ın şeyi açıldı. Bu tüm klavyeler için geçerli. Tıpkı Vooka olsun, Bleach olsun, her fark etmez arkadaşlar. T altmış, V altmış modellerimizin hepsi şey oluyor. Nasıl diyeyim? Tüm her driverlarına uyumlu. Bak gördüğünüz gibi sıkıntısız sorunsuz çalışıyor. Şu an ee, şu şekilde klavyem bile şu an canlı canlı şey yapıyor. Hareket ediyor şu an, evet. Gayet iyi. Bu kadar arkadaşlar. Ee, açıklama linkini de verdim. Kısımdan indirebilirsiniz. Ee, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.